Orman orman. Şaşırmış ruhlara saçılan kelime diyarları kapısız. Çocukları sor. Kapılara takılan uykulu gözleri sor.
Evet, bugün kitap günlerinin dördüncüsünü gerçekleştirecek olmanın mutluluğunu ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz.
Hepinizi Bornova Belediye Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Efendim, Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi okuma oranı. Altı kişiden bir kişinin e, kitap okuduğu bir ülkede yaşıyoruz. Algılamanın en zor olduğu dönemler. Gençler algılamıyor. En önemli konu kitap okumadıkları için. Dijital çağ bunu biraz daha arttırdı. Bu açıdan kitap okumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Biraz önce dört yüz yazar, altmış kitap evinin burada katıldığını duydunuz. Yerel yazarların desteklendiği, bir araya geldiği bir platform oluşturduk. Bu açıdan Kültür Müdürlüğümüze ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Onlara büyük bir alkış istiyorum efendim. Bornova Kitap Günleri'nin herkes için ilham kaynağı olmasını diliyorum. Kitaplar, kitapların büyülü dünyasına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hepinize keyifli bir etkinlik diliyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Kültür ekibi, müdürümüz, sizler inanılmaz güzel bir çalışma. Biz, biz burada olmaktan çok mutluyuz. Biraz önce hani şakayla karışık kovulana kadar burada izledim ama gerçekten biraz önce söyleşide, sahnede de söyledim dinleyenlere. İzmir içerisinde, otuz belediye içerisinde her zaman yeri, her zaman söylüyorum, ayrı ayrı buluyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Sağ olun.
Çok
İslam'ın Kızı diye ortaokulda bir e,